Ben senden korkmuyorum.
Vurma bana! Aa! Vurmayın bana! Aa! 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 Vurmayın bana! Ne olur! Aa! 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 Geri çekilin! Aa! Çekilin! Aa! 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 Çekilin, geri çekilin! Gidin buradan!
Yaptığın her şeyin bedelini bugün ödeyeceksin Raghuvendra.
Bırak beni! Ah! Şimdi görürsün gününü.
Hayır.
Elimden kurtulamazsın.
Ah!
Sen de kimsin?
Rajeev.
Vurun ona. Daha fazla vurun.
Vurun ona. Vurun. Vurun. Vurun.
Daha çok
Vurun ona.
Kurtarın. Kurtarın beni. Kurtarın beni.
Kaçma.
Kurtarın beni. Kurtarın beni. Ah, kurtarın beni.
Ne oldu? Ne oldu ona? Ne oldu?
Kurtarın. Kurtarın beni.
Ne oldu?
Ne bakıyorsunuz? Polis arayın. Çabuk olun. Bu çocuklar beni öldürecek. Beni çok dövdüler. Lütfen polisi arayın.
Ama burada ne oluyor Kuhu?
Komiser bey, iyi ki geldiniz. Bu çocukları hemen tutuklayın. Yoksa beni öldürecekler. Evet, onlarla birlikte bir adam daha vardı. Onu da tutuklayın.
Onlar seni tutuklamaya geldiler. Raghuvendra. Kuhu, çok özür dilerim. Daha önce sizi geri çevirmiştim. Aslında bu adi Raghuvendra'dan çok korkuyordum. Sonra Sanjeev ve Sindhu geldi. Bana her şeyi ayrıntılı olarak anlattılar. Rupa'ya adalet sağlamak için kendi hayatını bile tehlikeye atmaya hazır olduğunu öğrendim. Benim vicdanım el vermedi. Kararımı verdim. Gerçekleri anlatacağım size.
Bunların hepsi yalan. Sakshi'nin dedikleri saçmalık.
Saçmalık falan değil Raghuvendra. Yaptığın bütün karanlık işleri savcılığa tek tek anlattım bile. Hatta en son Kuhu'yu Avdeş'in sahte cinayetiyle suçladığını bile söyledim. Ve iki kişiyi öldürüp Çandel malikanesinin arkasına gömdüğünüzü anlattım. Bütün bunları senin planladığını söyledim. Artık seni çok iyi tanıyorlar. Hileyle terfi almam için beni kışkırttığını da anlattım. Beni Rajiv'in üstüne saldın. Hiçbir suçu olmayan Kuhu'ya tuzak kurmamı sağladın. Rajiv seçimi kazandığında Raghuvendra artık onun emirlerine uyacağını düşünüp oyunlar kuruyordu. Bütün ipler onda olacaktı. Ama Rajiv kendi isteğini yapmaya başlayınca zavallı Raghuvendra kendini savunmasız hissetti. Bu yetmezmiş gibi Dev Narayan Çandel Finans Komisyonu Başkanlığı'na atandıktan sonra da Raghuvendra öfkeden ne yapacağını şaşırmış haldeydi. O da bu yüzden düşünüp bir karar verdi. Rajiv'in hayatını karartması gerekiyordu. Hem de Kuhu aracılığıyla. Eğer Kuhu hapse girerse Rajeev çok zor durumda kalırdı. Siyasetten elini çekerdi. Karısı cinayetten hapse atılırsa kocasının da eli kolu bağlanırdı tabii. Böylece oyun tamamen bitecekti.
Hatta bu arada Raghuvendra Avdeş'i tuzağa düşürdü. Kuhu yengemi Avdeş'in sahte cinayetiyle suçladı. Raghuvendra Avdeş'in Kuhu yengeden ve Rajeev abiden intikam almak istediğini biliyordu. Bu yüzden Avdeş'i tuzağa düşürdü. Şu anda Avdeş Raghuvendra aleyhine ifade veriyor. Çünkü bunu yapmak cezasını azaltabilir. En başından beri bütün bunların arkasında aslında Raghuvendra vardı.
Hepsi yalan. Palavra bunlar. Sakshi görevini kötüye kullanan biri. Şimdi de kafayı bana takmış. Yalan söylüyor.
Evet. Görevi kötüye kullandım. Ama senin gibi küçük çocuklara bulaşmıyorum ben.
Bunların hepsi yalan. İftira atıyorsunuz bana. Elinizde kanıtınız var mı?
Evet var. Senin saygısızlık ettiğin kızlar vardı ya. İşte o küçük kızlar senin aleyhinde ifade verecek. Kapalı bir salonda, hakim karşısında.
Hepsi yalan. Saçmalık.
Yeter. Ne kadar yalan söyleyeceksin? Yıllarca sessiz kaldım ama artık asla susmayacağım. Evet biliyorum. Şimdiye kadar bir şey söylemedim çünkü korktum senden. Ama artık korkmuyorum. Cezanı çekeceksin. Yaptığın her şeyin cezasını çekmelisin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.